Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kangal Sarıyer Çiftliği'nden selam olsun. Bugün yeni eşleşmemiz Cindy ve baş damızlıklarımızdan Tosun Ağa. <clears throat> Dün bir kere eşledik arkadaşlar. Bugün de ikinci eşleşmelerini yapacağız. <clears throat> Cindy'yi diğer videolarımızda tanıtmıştık. Maşallah. Hunter'ın karın kardeşi Tosun Ağa'ya eş oldu arkadaşlar. Çok da yakıştılar. Erkek ebatlarında büyük bir dişimiz. <clears throat> Nasip kısmetse yavrularını inşallah almak, büyütmek nasip olur. Gel bakayım. Tosun Paşa. Kalk bakayım bir. Bir kalk bakayım. Gel bakayım kızım sen. Hadi bakayım. Kalk. Bir kalk bakayım bir. Şöyle bir görsünler sizi. Şöyle bir görsünler. Buraya dön. Arkayı dönüyor. <laughs> Ama. Gel. Böyle gel kızım. Gel. Böyle gel bakayım. Aferin kızım. Bak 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 bak. Tosuna bak. Bak Tosun'a bak. Gel kızım. Bak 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 bak. Köpeği kendine çekiyor bak. Kur yapıyor. Pişt. <laughs> Dur. Bekle. Videomuzu çekelim. Dur bakayım. Otur. <clears throat> Evet. <clears throat> Tosun. Bir dur bakayım oğlum. Bir videomuzu bir çekelim bir iki dakika. Sizi bir gösterelim. Nikahınızı kıyacağız. Aferin benim kızıma. Aferin. Otur. Otur. Aferin. Güzel kız. Heh. Maşallah. Arkadaşlar bunların yavruları da kalın ve yüksek köpek olacak. Cindy 85 santimlik bir dişi. Tosun hakeza yüksek. Çok kalın. Bak Cindy'ye bak. Yatarken bile kuyruk sarıyor. Maşallah. Sürmeli kız. <clears throat> Evet arkadaşlar, yeni bir dişi daha aldım. Çok güzel bir dişi. Onu da ayrı bir video çekeceğim. Size tanıtacağım o köpeğimizi de. Çok korumacı, aktif. Fena bir şey. Öyle diyeyim size. Tosun Paşa. Evet, bunlar nikahlarını kıymamız için bekliyorlar. Tosun sabırsız. Cindy de tam zamanında, tam gününde. Bunlardan böyle beyaz boz yavrular, çok güzel renkli yavrular olur. Açık renk. <clears throat> Açık renk de seviyorum arkadaşlar ben. Güzel oluyor. Çoban köpeğini zaten bildiğimiz, tanıdığımız renkler boz renkleri. Videomuzu sonlandıralım. Öyle bir eşleşmeyi haber vermek için kısa bir video yapayım dedim arkadaşlar. Her yerini kum yaptım, toprak yaptım. Dur bakayım şöyle bir. Panik atak seni. Buldun güzel kızı. Gözlere bak. Kestane kahve sürmeli. Eller de arkadaşlar aynı şekilde kalın. Neredeyse Tosun kadar elleri var. Tosun'da da aslan eli var maşallah. Vallahi. Yani vücuduna göre Tosun'un arkadaşlar çok büyük bir kemik yapısı var. Tosun'un zamanında kaza geçirmeseydi, arka ayakları sıkıntılı olmasaydı, platinli ameliyatlı. Tabi orada sinirler falan da hep zarar görüyor. Arka bacaklarında zaten bazen basışında görürsünüz. Ameliyatı falan yumruk gibi arka dirseği şişik. Şu vücuduna göre şu kemik, ayak, bacak yani yapısı çok sağlam yere basma şeyi veriyor ona. Az önce ayağını kaldırayım dedim. Ön ayağını böyle bir tasma altta kalmıştı. O kadar sağlam basıyor ki. Yani şey kalkma, ayağını çok zor kaldırdım. Yani ilk defa böyle bir zorluk yaşadım bir köpekte. Arkalar da o şekilde aynı sağlam bassaydı yere. Yani inanılmaz bir yere güç uygulama kuvveti olurdu.
Cindy'nin aynı şekilde kalınlığı da çok muazzam arkadaşlar. Çok kalın bir dişi. Tüy yapısı kadife gibi. <clears throat> Tosun'unkinden birazcık daha uzun. Birazcık daha kalın post yapısı var. Güzel bir orantı olacak inşallah. Şöyle son bir bunları bir alalım. Maşallah. Arkadaşlar yakıştılar mı sizce? Siz de yorumlarda belirtirsiniz. Sizin de fikirlerinizi alalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.